Almış olduğunuz ödül bütün hemşehrilerimizi ve bizleri de onurlandırdı. Bu konu hakkında görüşlerinizi alabilir miyiz?
Bu çok önemli bir soru. Ben teşekkür ediyorum. Türkiye'de iki tane belediye bu ödüle layık görüldü. Biri İstanbul'da Kartal Belediyesi, bir de ilimizin işte Şirin ilçesi Çaybaşı Belediyesi. Tabii bu beni şahsım adına, halkım adına onurlandırdı. Biz bu ödülü hem ilimiz adına hem Çaybaşı halkımız adına almış olduk. 79 ülke içerisinde projemiz ilk 5'e girdi. Bu da şu anlama geliyor. Daha çok güzel projelerle güzel şeyleri ilçemize kazandırma noktasında gayret gösteriyoruz. Bu projemizin içeriğiyle ilgili bilgi vermek gerekirse içerisinde bir yüzme havuzu, saunası, fitnesi, hamamı, buhar odası, tuz odası, oteli ve engelli kardeşlerimizin kalabileceği <clears throat> atölyeler, dersler ve buna bağlı eğitim bilimleri merkezleri olmuş olacak ve bu ürünlerin sergileme salonları olacak. Önünde de 4000 metrekarelik bir yeşil alanıyla, parkıyla beraber sadece Çaybaşı'nda değil Karadeniz'de öncü bir projelerden bir tanesi olmuş olacak. İnşallah tüm hemşehrilerimizi proje bittiğinde bu projeye davet ediyoruz ve projenin bitim süresi, açılış süresi inşallah Mayıs'ın ilk haftasında, önümüzdeki 2016 Mayıs'ın ilk haftasında açacağız ve açtığımızda tüm kamuoyu da zaten projemize ilgili kısmı görmüş olacak.